Merhaba, selam arkadaşlar. Bugün animasyon serimize devam edeceğiz. Benim çok beğendiğim, sevdiğim, bana gerçekten çok şey katan, ufkumu genişleten, e, uzay hakkında, hayat hakkında, çoklu evrenler hakkında, portal aç, açılışları hakkında, işte paralel evrenler hakkında ve genel anlamda işte uzay zamanla ilgili bu kavramların hemen hemen hepsiyle ilgili kelime dağarcığımı genişleten, e, bilgilerimin genişlemesine sebep olan bir animasyon Rick and Morty. Rick and Morty dizisi, animasyon, Netflix yapımı. Gerçekten çok özel bir yapım. Özel kılan seçeneklerden bir tanesi bunu yaratan e, kişi aynı zamanda İngilizce dublajını yapıyor. Yani hem Rick'in hem de Morty'nin. Yani dedenin ve torunun dublajını, ikisini de yapıyor. Bildiğiniz üzere, belki de bilmiyorsunuz tabii, tavsiye olarak yapıyorum. Bu dizide bir dede bir torun var. Bunların maceraları anlatılıyor. Uzaydaki maceraları, işte farklı evrenlere geçişleri anlatılıyor. Zaman ve evren içerisindeki, uzaydaki e, aslında dede torun demesek de, de diğer sezonlarda dede ve aile desek daha doğru olur. Onları da işin içerisine katıyorlar. Güzel olan e, diğer bir kısmı da, ben de seslendirme dublaj yapıyorum bu arada. Rick and Morty'nin Türkçe dublajı muhteşem. Ee, Barış Özgenç yapmıştı dublajını. Yani hala da yapıyordur muhtemelen yeni sezonlarda. Gerçekten muazzam bir dublaj, muazzam bir iş çıkarmış Barış Özgenç. E, dublajlı izleyin. Sonra bir de dublajsız izleyin. Yani İngilizce orijinalini izleyin. E, izleyemezsiniz İngilizce orijinalini. Çünkü dublajı muazzam. Çok güzel bir dublaj var. Aynı Yüzüklerin Efendisi'nin o muhteşem dublajı gibi Rick and Morty'nin dublajı da çok güzel şekilde yapılmış. Emeklerine sağlık. Özellikle Barış Özgenç'in muhteşem sesini büyütüp küçültmesi takdire şayan. Neyse. Dublajın üzerinde çok durduk ama izleyince size ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. dokuz nokta bir I M D B almış. Tamamıyla hak eden bir e, animasyon. Bu çok başka bir olay bu Rick and Morty. Dizinin ilk dört sezonunda e, küfür vesaire bunların hepsi kıyamet zaten. Diz, animasyonu da güzel kılan, yani bu diziyi güzel kılan dedenin biraz e, alkolik, biraz varoluşçu ve küfreden bir dede olması ve E, torununun da dedesiyle beraber biraz isyancı, biraz dedesiyle beraber takılan, aynı zamanda okula tekrar geri dönen, e, okulda inanılmaz olaylar yaşanan şeyler. Alternatif evrenlerde bunların farklı farklı versiyonlarının oluşu, onlarla buluşmaları falan. Çok başka bir e, dizi Rick Morty. İzlediğinizde eğer gerçekten sinemayı, dizi, film seviyorsanız bu animasyonu izlediğinizde çok başka bir aleme gireceksiniz. E, dördüncü sezondan sonra o küfür olayını sanırım RTÜK'ten dolayı kes, kesiyorlar. Bipliyorlar daha doğrusu. O hoşuma gitmemişti. E, biraz üzülmüştüm de açıkçası. Bayağı bir küfrediyor çünkü Rick. <laughs> Karakterler çok güzel. Rick, e, Rick'in kızı, işte Rick'in damadı, Rick'in torunları, Beth ve Morty. İzledikçe daha çok izleyesiniz gelecek. Biraz gündemden de bazı şeyleri anlatıyorlar. Zaten sizlere şu an anlatırken ne kadar etkilendiğimi ve ne kadar sevdiğimi anlamışsınızdır. Ee, izlediğinizde gene pişman olmayacak bir animasyonu size kısa ve öz bir şekilde tavsiye ediyorum. Spoiler vermiyorum, içerik anlat, içerik anlatmıyorum ki güzel güzel izleyin. Açın Netflix'ten izleyin. Akacaktır. Çok güzel. Dublajlı izliyorsunuz. Hoşça kalın.